Devre arasında çıkış şartı olarak kulübümüzü tatmin edecek bir fesih bedeli olacağı da kendisine net bir şekilde ifade edilmiştir. Buna karşılık da Rafa'nın menajeri tarafından üç milyon euroyu getireyim bizi hemen bırakın diye bir cevap gelmiştir. Komik bir cevap gelmiştir. Tekrar söylüyorum. Burası Beşiktaş. Bu kulüpte oyuncular kendi şartlarını dikte edemez. Bu kulüpte hiçbir futbolcu ben şu kadar para getirdim gidiyorum da diyemez. Bir oyuncu Beşiktaş'tan ayrılacaksa son sözü de Beşiktaş söyler. Kulüplerin de hakları vardır. Ayrılmak isteyen bir oyuncu kulübün belirlediği bonservisi getirir ve gider. Aksi mümkün değildir. Şunun altını çiziyorum. Rafa Silva bizim sözleşmeli oyuncumuzdur. Bugünden sonra iki seçeneği var. Ya bir an önce kendisine duyulan bu sevginin ve güvenin karşılığını verir, profesyonelliğin gereğini yapar ve sözleşmesi bitene kadar yükümlülüklerini eksiksiz yerine getirir ya da Beşiktaş'ın belirlediği bonservisi getirir gider. Çok gitmek istiyorsa. Bunların ikisine de yanaşmıyorsa sözleşmesinin sonuna kadar hiçbir yere gitme şansı da yoktur. Bir yere de gidemez. Beşiktaş'ın böyle bir durumda kimsenin maaşından edeceği tasarrufa falan da ihtiyacı yoktur. Gerekirse parasını da veririz, burada oturur. Tekrar etmek istiyorum. Bir an önce gelip antrenmanlarına ve maçlarına çıkmak ve arkadaşlarına katılmak isterse işte saha burada. Forması da hala orada duruyor. Ama ben gidiyorum diyerek kimse bu kapıdan çıkıp gidemez. Beşiktaş kulübüne bu saygısızlığı hiç kimse yapamaz. Gerekirse konu FIFA'ya taşınır. Beşiktaş'ın hakları da sonuna kadar savunulur. Her oyuncunun da alternatifi bulunur. Beşiktaş bir oyuncu vazgeçti diye de hedeflerinden asla taviz vermez.